4. Boğazına yapışan ölüm. Güzel Smith boynundaki zinciri çıkarıp geri çekildi. Beyaz Diş hemen saldırmadı. Kulakları ileri doğru dikilmiş, teyakkuz halinde ve büyük bir ilgiyle karşısındaki o tuhaf hayvanı inceleyerek durdu. Daha önce hiç böyle bir köpek görmemişti. Tim Cannon buldogu ileri iterken fısıldadı. "Saldır!" Hayvan kısa, bodur, hantal adımlarla dairenin ortasına doğru paytak paytak yürüdü. Sonra durup gözlerini kırpıştıra kırpıştıra beyaz dişe baktı. Kalabalıktan "Saldır ona Cherokee! Mahvet onu Cherokee! Ye şu köpeği!" diye çığlıklar yükseliyordu. Ama Cherokee dövüşmeye ilgi göstermiyormuş gibi duruyordu. Başını çevirip bağıran adamlara bakarken sevecenlikle kısa kuyruğunu sallıyordu. Korkmuyordu. Tembeldi sadece. Ama karşısındaki köpekle dövüşmesi isteniyor gibi gelmemişti ona. Bu tür bir köpekle dövüşmeye alışık değildi. Karşısına esas dövüşeceği köpeği çıkarmalarını bekliyordu. Tim Cannon dairenin içine girip Cherokee'nin üzerine eğildi ve omzunun iki yanından kıllarını ters yönüne ovarak hafif hareketlerle ileri doğru sıvazlamaya başladı. Bu okşamalar ne yapması gerektiğini söylüyordu ona ve etkisi tahrik ediciydi. Cherokee usulca boğazının en derinlerinden gelen bir homurtuyla hırlamaya başladı. Hırlamanın ritmi adamın ellerinin hareketiyle uyum içindeydi. Hayvanın homurtusu ellerin okşama hareketinin son noktaya gelmesiyle yükseliyor ve bir sonraki sıvazlamayla birlikte yeniden başlayana kadar geri çekiliyordu. Ritmi hareketlerin bitişini veriyor, ellerin hareketi ansızın kesildiğinde hırlama da aniden yükseliyordu. Bu durum beyaz diş üzerinde de etkili oldu. Boynundaki ve omzundaki kıllar dikilmeye başladı. Tim Cannon köpeğini ileri doğru son kez dürterek geri çekildi. Cherokee'yi ileri iten güç sona erdiği için artık kendi iradesiyle, çarpık bacaklarıyla ve çevik koşusuyla ilerliyordu hayvan. Beyaz Diş o anda vurdu. İrkilmeyle karışık bir hayranlık çığlığı yükseldi kalabalıktan. Aradaki mesafeyi bir anda aşmış ve bir köpekten çok kedi gibi yaklaşmıştı rakibine ve yine aynı kedi çevikliğiyle ısırıp geri kaçtı. Bulldog'un kulağı kesilmiş, kanı kalın boynuna akıyordu. Hiç bozuntuya vermedi, hırlamadı bile. Dönüp beyaz dişin peşine takıldı. İki tarafında sergilediği tutum, birinin hızıyla ötekinin metaneti, izleyenlerin taraf tutma ruhunu canlandırmıştı. Yeni bahislere giriyor ve bahislerin miktarını arttırıyorlardı. Beyaz Diş tekrar tekrar saldırdı. Kesiyor, biçiyor, yarıyor ve yara almadan geri kaçıyordu. Ancak tuhaf rakibi fazla acele etmeden ama yavaş da davranmadan belli bir amaç ve kararlılıkla bir tür iş adamı ciddiyetiyle onu izliyordu. Kullandığı yöntemin bir hedefi vardı. Yapmak istediği bir şey vardı ve onu bundan hiçbir şey alıkoyamazdı.
Bütün tavır ve tutumları, bütün hareketleri bu hedefe yönelikti. Beyaz Diş'in kafasını karıştırdı bu. Hiç böyle bir köpek görmemişti. Kendini koruyacak kıllardan yoksundu. Yumuşaktı ve kolayca kan çıkıyordu vücudundan. Kendi türünden köpeklerde genellikle olduğu gibi beyaz dişin dişlerini engelleyecek kalın bir kürk tabakası da yoktu üzerinde. Onu ısırdığı her seferinde dişleri teslim olmuş yumuşak etin içine kolayca batıyor, hayvan kendini savunabilir gibi görünmüyordu. Kafasını karıştıran bir başka şey de şimdiye dek dövüştüğü bütün köpeklerde alıştığının tersine bu köpek hiç çığlık atmıyordu. Bir gurlama, bir de domuzlar gibi homurdanma dışında hayvan başına ne gelirse sessizce katlanıyordu ve beyaz dişi takibinden asla vazgeçmiyordu. Öte yandan Cherokee hiç de yavaş değildi. Büyük bir çeviklikle sağa sola dönüyor, kendi etrafında turluyordu. Ama döndüğü hiçbir yerde beyaz dişi bulamıyordu. Onun da kafası karışmıştı. Şimdiye kadar bu şekilde yaklaşamadığı bir köpekle hiç dövüşmemişti. Aslında bütün dövüşlerde köpekler karşılıklı olarak birbirlerine yaklaşmak isterdi. Ama şimdi karşısında hep belli bir mesafeyi koruyan, bu arada da sürekli olarak bir orada bir burada bir yerde dans ederek ansızın kaçan bir köpek vardı. Dişlerini kendisine geçirdiği an bırakıp ok gibi fırlayarak hemen yanından uzaklaşan bir köpek. Beyaz Diş rakibinin yumuşak boğazına ulaşamamıştı. Bulldog bunun için fazla kısa boyluydu. Bir de ona ek koruma sağlayan koca çenesi vardı. Beyaz Diş atılıp hızla vuruyor ve kaçıyor. Cherokee'nin yaraları artıyordu. Boynunun ve başının iki yanı da kötü parçalanmıştı. Feci kanıyor ama hareketlerinin uyumunun bozulduğuna dair bir işaret vermiyordu. Rakibini takibe gönülsüzce devam ediyordu. Yalnızca kafasının karıştığı bir an takibini durdurdu. Kendisini izleyen adamlara gözlerini kırpıştırarak baktı ve dövüşe devam konusundaki isteğinin göstergesi olarak ağaç köküne benzer kuyruğunu salladı. Beyaz Diş o anda üzerine atlayıp kulağının kalan parçasını da yararak kaçtı. Küçük bir kızgınlık belirtisiyle birlikte Cherokee tekrar takibe başladı. Beyaz Diş'in çizdiği dairenin içinde koşarken ölümcül kancasını onun boğazına takmaya çalıştı. Bulldog rakibinin boğazını kıl payıyla kaçırırken Beyaz Diş'in aldatıcı bir hareketle ansızın ters istikamete dönüp tehlikeden uzaklaşması övgü dolu çığlıklara neden oldu. Zaman geçiyordu. Beyaz Diş hala dans ediyor, şaşırtıcı hareketlerde bulunup aniden kenara kaçıyor, bu arada rakibinin üzerine atlayıp yaraladıktan sonra tehlikesiz bölgeye sıçrıyordu. Bulldog ise amansız bir kesinlikle onun peşindeki zorlu takibine devam ediyordu.
Er ya da geç hedefine ulaşacak ve savaşı kazanacak kancayı rakibinin boğazına takacaktı. O ana kadar gördüğü bütün eza ve cefaya katlanıyordu. Kulakları yoluk yoluk olmuş, boynu ve omuzları en az 20 yerden delinmişti. Dudakları bile kesilmiş, kanıyordu. Bu yaraların hepsini de tahmin ve savunma gücünü aşan şimşek gibi hızlı ısırıklardan almıştı. Beyaz Diş zaman zaman Cherokee'yi yere devirmeye çalışmıştı ama aralarındaki boy farkı çok büyüktü. Cherokee bodurdu, yere fazla yakındı. Beyaz Diş numarasını birçok kere denedi. Sonra hızlı şaşırtma hareketleri ve ters istikamette dönüşler sırasında bir fırsat yakaladı. Cherokee kendi etrafında daha yavaş döndüğü için başı öbür tarafa dönük halde buldu onu. Omzu açığa çıkmıştı. Beyaz Diş yüklendi ama kendi omzu rakibinin omzundan çok daha yüksekteydi ve bütün gücüyle ona bindirdiği için aldığı hızla rakibinin üzerinden aştı. Dövüş tarihinde ilk kez insanlar beyaz dişin ayaklarının yerden kesildiğini gördüler. Havada yarım takla attı. Ayakları üzerine inmek için kediler gibi vücudunu havada çevirmeseydi yere sırt üstü düşecekti. Yine de yanlamasına düştü yere. Bir sonraki an tekrar ayakları üzerindeydi ama o sırada Cherokee'nin dişleri beyaz dişin boğazına geçivermişti. Tam tutunamamıştı Cherokee. Boğazın alt tarafından, göğsüne yakın bir yerden yakalamıştı ama orayı bırakmadı. Beyaz Diş ayağa kalktığı anda deli gibi koşarak boğazına asılan buldoku üzerinden atmaya çalıştı. Bu yapışan, kendini bırakmayan ağırlık onu çılgına çevirmişti. Hareketlerini engelliyor, özgürlüğünü kısıtlıyordu. Tıpkı tuzağa yakalanmak gibiydi. Tüm içgüdüleriyle kızıyor, isyan ediyordu ona. Çılgın bir isyandı bu. Nereden bakılırsa bakılsın birkaç dakika boyunca tam anlamıyla delirmişti. İçindeki temel güdü kontrolünü ele geçirmişti. Bedeninin varoluş iradesi kabarmış ve her şeyi yutmuştu. Sadece ve sadece bedeninin hayat tutkusuydu artık onun egemeni. Bütün zekası yok olmuştu. Sanki beyin diye bir şey yoktu vücudunda. Bedeninin var olmak ve hareket etmek, sonucu ne olursa olsun hamle etmek, ne zarar verirse versin devinime devam etmek şeklindeki kör ihtirası mantığını alaşağı etmişti. Çünkü hareket varoluşun dışa vurumuydu onun. Daire üzerine daireler çizdi. Kendi etrafında turlar attı. İstikametinin tersi yönlere, sonra onun da tersi yanlara döndü. Hep boğazında sürüklenen o 25 kiloluk ağırlıktan kurtulmak için. Bulldog ise kancasını orada tutmak dışında pek bir şey yapmıyordu. Bazen ama çok ender anlarda ayaklarını yere basabiliyor ve o anı beyaz dişteki yerini sağlamlaştırmada kullanıyordu. Hemen ardından ayakları yine yerden kesiliyor ve beyaz dişin fır dolanarak yaptığı çılgın girdaplarda onun ardından sürükleniyordu. Cherokee kendini içgüdüleriyle tanımlayan bir köpekti. Rakibine o şekilde yapışarak doğru şeyi yaptığını biliyor, hissettiği tatmin duygusuyla bahtiyarlıktan ürperiyordu.
İşte o anlarda gözlerini bile kapatıyor, yara alıp incinebileceğine bakmadan, bedeninin o şekilde oradan oraya savrulmasına ses çıkarmıyordu. Önemli olan bu değildi. Önemli olan kancasıydı ve o kancayı oradan indirtmedi. Beyaz Diş yorgunluktan tükenince durdu ancak. Elinden hiçbir şey gelmiyor ama bunu anlayamıyordu. Dövüş hayatında böyle bir şey asla olmamıştı. Dövüştüğü köpekler böyle dövüşmezdi. Onlarla hep ısır parçala kaç, ısır parçala kaç olurdu. Böğrünün üzerinde yere çöktü. Nefes nefese kalmıştı. Hala onu bırakmamış olan Cherokee onu iterek tamamen yanlamasına yere uzanmasını sağlamaya çalışıyordu. Beyaz Diş buna direniyor ve rakibinin dişlerinin tuttuğu yeri bırakıp çiğnercesine tekrar sıkarak kancasının yerini yavaş yavaş değiştirdiğini fark ediyordu. Her çiğneme hareketiyle dişler boğazına daha da yaklaşıyordu. Bulldog'un yöntemi elindekini tutup fırsat çıktığında durumunu iyileştirmeye çalışmaktı. Beyaz Diş öyle dururken aradığı fırsat çıkmıştı. Beyaz Diş mücadele ederken Cherokee elindekini tutmakla yetinmekten memnundu. Cherokee'nin şişkin boynu, Beyaz Diş'in dişlerinin erişebileceği tek noktaydı onun vücudunda. Boynun omuzla birleştiği yerden dişleriyle yakaladı ama çiğneyerek dövüşme yöntemini bilmiyordu ve ayrıca çenesi de buna uygun değildi. Gelişigüzel ve düzensiz bir şekilde dişleriyle kesip parçaladı. Sonra pozisyonlarındaki bir değişiklik yüzünden bunu da yapamaz hale geldi. Bulldog onu sırt üstü yere yuvarlamayı başarmış ve boğazına yapışmış halde üstüne çıkmıştı. Beyaz Diş vücudunun alt kısmını kediler gibi eğip ayaklarıyla üzerindeki rakibinin karnına ulaşarak uzun ve yırtıcı pençelerle deşmeye başladı. Cherokee beyaz dişin boğazını bırakmadan hızla yer değiştirerek onun üzerinden çekilip doğru bir açıya gelmeseydi bağırsakları dışarı çıkabilirdi. Bu dişlerden kurtuluş yoktu. Kaderin kendisi gibiydi. O kadar insafsız ve değiştirilemez. Yavaş yavaş şah damarına yaklaşıyordu. Beyaz dişi ölümden koruyan tek şey olarak boynunun esnek derisi ve o deriyi kaplayan kalın kürkü kalmıştı. Deri ve kürk Cherokee'nin ağzında kabarık bir rulo olmuştu ve artık dişlerini neredeyse sadece onlar engelliyordu. Ama en ufak bir fırsat çıktığında dirhem dirhem ilerleyerek o esnek derinin ve kürkün daha çoğunu ağzına alıyordu. Sonuç olarak da beyaz dişin nefesini giderek daha çok kesiyordu. Anlar geçip gittikçe beyaz diş giderek daha zor, çok daha zor nefes alabiliyordu. Dövüş bitmiş gibiydi. Cherokee'yi destekleyenler neşelenmişler, tuhaf bahisler atıyorlardı ortaya. Beyaz dişin destekçileri ise suskunlaşmış, önerilen 1'e 10, 1'e 20 bahisleri reddediyorlardı. 1'e 50 bahse girecek kadar gözü kara bir kişi çıktı sadece. O da Güzel Smith'ti.
Ringin içine girerek parmağını beyaz dişe uzattı. Sonra da alaycı ve küçümseyen bir kahkaha atmaya başladı. Kahkahası istenen sonucu yarattı. Beyaz Diş öfkeden kudurmuştu. Kalan son gücünü kullanıp ayağa kalktı. Ringin içinde daireler çizerek mücadele ederken 25 kiloluk düşmanının boğazında yine sürüklendiğini görünce kızgınlığı paniğe dönüştü. Basit ve temel hayatta kalma güdüsü yine ona egemen oldu ve aklı yine bedeninin yaşama iradesi karşısında uçup gitti. Dönüp durarak, düşüp kalkarak, hatta arka ayakları üzerine oturup düşmanını yerden yükseğe kaldırarak boğazına yapışmış ölümü oradan silkip atmak için mücadele etti boşuna. Sonra tükenmiş halde sırt üstü düştü. Bulldog ise dişlerini atar damarına daha da yaklaştırıp kürkle kaplı etin daha büyük bir kısmını çiğneyerek ve beyaz dişi her zamankinden fazla nefessiz bırakarak en uygun yeri buldu. Alkışlar kazanan köpeğeydi. "Cherokee, Cherokee" diye bağırıyordu çok kişi. Cherokee ise ağaç köküne benzer kuyruğunu zaferle sallayıp karşılık veriyordu. Ama bu tezahürat dikkatini hiç dağıtmadı. Kuyruğuyla koca çenesi aynı duyguları paylaşmıyordu. Kuyruk zaferle sallanabilirdi ama çene, beyaz dişin boğazındaki korkunç kancayı bırakmadı. İzleyicilerin arasındaki hareketlenme tam o anlarda oldu. Bir yerlerden çıngırak sesleri geldi. Köpek sürücüsünün bağırışları işitildi. Güzel Simit dışında herkes kaygıyla etrafına bakındı. İçlerindeki polis korkusu güçlüydü. Ama gördüler ki yoldan, üstelik aşağıdan değil, yukarıdan köpekleri ve kızaklarıyla iki adam koşarak geliyordu sadece. Belli ki maden aramak için çıktıkları yolculuktan dönmüş, dere yatağından aşağı iniyorlardı. Kalabalığı görünce köpeklerini durdurup yaklaştılar ve bunca heyecana neyin sebep olduğunu anlamak için insanların arasına karıştılar. Köpek sürücüsü bıyıklıydı. Öteki ise daha uzun ve düzgün tıraşlı, gençten biriydi. Buz gibi havada koşmaktan dolayı kızarmış, cildi gül rengine dönmüştü. Beyaz Diş artık mücadeleyi bırakmıştı. Gerçi düzensiz ve istikrarsız bir şekilde direniş gösterdiği olmuyor değildi ama artık bir hedefi yoktu. Çok az nefes alabiliyor ve alabildiği bu azıcık hava rakibin dişlerinin amansız baskısı altında giderek daha da azalıyordu. Bulldog dişlerini ilk kez boğazından çok aşağıya bir noktaya, göğsüne yakın bir yere geçirmiş olmasaydı, kürk zırhına karşın boğazındaki atar damar şimdiye dek çoktan parçalanmış olurdu. İlk kaptığı yeri yavaş yavaş yukarı doğru çıkarmak, Cherokee'nin çok vaktini almış ve bu sırada ağzı kıllarla ve derilerle dolmuştu.
Bu arada içindeki hudutsuz zalimlik giderek beynine doğru yükselip şu kadarcık bir sağduyusu varsa bile onu da yok ederek güzel Smith'e egemen olmaktaydı. Beyaz dişin gözlerinin fersizleşip donuklaştığını görünce artık dövüşün bittiğini kesin olarak anladı. İşte kafayı o anda sıyırdı. Beyaz dişin üzerine atlayıp vahşice tekmelemeye başladı. Kalabalığın arasından yuhalayanlar, bağırarak kınayanlar oldu ama hepsi o kadar. Bütün bunlar olup biter ve güzel Smith beyaz dişi tekmelemeye devam ederken kalabalığın içinden bir hareketlenme başladı. Uzun boylu yabancı kibarca yol isteme zahmetine girmeksizin omuzlarıyla insanları sağa sola yararak ilerliyordu. Ringe ulaştığında güzel Smith de yeni bir tekme atmak üzereydi. Bütün ağırlığını bir ayağına vermişti. İstikrarsız bir denge durumundaydı. Tam o anda yabancının yumruğu bütün kuvvetiyle yüzüne indi. Güzel Smith'in yerdeki sol bacağı da yerden kesildi. Bütün vücuduyla birlikte uçuşa geçerek havada dönüp sırt üstü karların üzerine düştü. Yabancı kalabalığa döndü. "Sizi korkaklar, sizi canavarlar!" diye bağırdı. Öfke içindeydi, makul bir öfke. Kalabalığa bakarken gri gözleri madeni bir renk alıyor, çelik ışıltısıyla parıldıyordu. Ayağa kalkan güzel Smith burnunu çeke çeke sinmiş vaziyette ona doğru geldi. Ama yabancı bunu anlamamıştı. Onun ne kadar aşağılık bir korkak olduğunu bilmediğinden dövüşmek için üzerine yürüdüğünü sandı. Bu yüzden de "Seni canavar!" diye bağırarak yüzüne ikinci bir yumruk çakıp tekrar sırtüstü yere devirdi. Güzel Smith bu kez kendisi için en güvenli şeyin düştüğü yerde yatmak olduğuna karar verince kalkmak için herhangi bir girişimde bulunmadı. Yabancı ringe kadar peşinden gelmiş köpek sürücüsüne "Matt, gel de bir el at şuna," dedi. İki adam köpeklerin üzerine eğildiler. Matt beyaz dişi tutarak Cherokee'nin dişlerini biraz gevşeyince çekmek üzere konum aldı. Genç adam Bulldog'un çenelerini sıkıca kavrayarak dişlerini gevşetmeye çalıştı. Boşunaydı. Bütün gücüyle hayvanın çenelerini asılıp çekerken her nefes verişinde de haykırmaktan geri durmuyordu. "Canavar herifler!" Kalabalık şöyle bir dalgalanıp huzursuzlandı. Eğlencelerinin bu şekilde bozulmasına karşı homurdanmaya başlayanlar oldu. Ama yabancı yaptığı işten başını kaldırıp alev gibi gözleriyle onlara bakınca herkes sustu. Sonunda "Lanet olasıca canavarlar!" diye patladı ve tekrar dikkatini elindeki işe yoğunlaştırdı. Matt, "Hiç yararı yok Bay Scott, o çeneleri ayıramazsın," dedi nihayet. İkisi de durup köpekleri incelemeye başladılar. Matt, "Fazla kanamamış," diye neticeyi açıkladı. "Daha her şey bitmiş değil." "Ama her an bitebilir," diye cevap verdi Scott. "Bak işte görüyorsun değil mi? Biraz daha yaklaştı atar damarına."
Genç adamın Beyaz Diş hakkındaki heyecanı ve kaygısı artıyordu. Cherokee'nin kafasına defalarca ve acımasızca vurdu. Ama köpek dişlerini gevşetmiyordu. Kısa kuyruğunu sallayarak kendisine neden vurulduğunu anladığını gösteriyordu ama yaptığı işi haklı görüyor ve kancasını bırakmamakla görevini yaptığını düşünüyordu. Scott umursamaz halde kalabalığa dönüp "Kimse yardım etmeyecek mi?" diye sordu. Ama kimse yardım etmek istemedi. Tersine herkes alaycı bir şekilde tezahüratta bulunarak yerli yersiz tavsiye yağmuruna tuttu. Matt ise "Dişlerinin arasına bir şey sokmamız lazım" önerisinde bulundu. Beriki kalçasından sallanan kılıfına uzanıp tabancasını çekti ve namlusunu Bulldog'un dişlerinin arasına sokmaya çalıştı. Namluyu dişlerin arasına soktu ve kilitlenmiş dişlerle çeliğin sürtünmesinin gıcırtısı açıkça duyuluncaya kadar güçle itekledi. İkisi de dizlerinin üzerine çökmüş, köpeklere eğilmişlerdi. Tim Cannon ringe girdi. Scott'un arkasında durup omzuna dokunarak hayra yorulmayacak bir sesle şöyle dedi. "Sakın dişlerini kırma yabancı." Scott onu, "O zaman omzunu kırmam gerekir," diye tersleyerek tabancanın namlusunu iteklemeye devam etti. Kumarbaz daha kötü bir sesle, "Dişlerini kırma diyorum sana," diye bir önceki lafını tekrarladı. Niyeti blöf yapmaksa hiç işe yaramamıştı. Scott uğraşından geri durmadı ama buz gibi bakışlarını ona döndürüp sordu. "Senin köpeğin mi?" Kumarbaz homurdanarak onayladı. "O zaman gel buraya da gevşet şu hayvanın dişlerini." Öteki rahatsız edici bir yavaşlıkla konuşuyordu. "Bak yabancı, sana söylemekte abes görüyorum. Ben bile buna bir çözüm bulamadım. Nasıl yapılır bilmem." "O zaman çekil başımdan." Cevabını aldı ve "Beni rahatsız etme, işim var." Tim Cannon başında durmaya devam etmesine karşın Scott bir daha ona dikkat etmedi. Tabancanın namlusunu çenenin bir tarafından sokmayı başarmıştı ve şimdi de öteki taraftan çıkarmaya uğraşıyordu. Bunu da başardıktan sonra dikkatle ve nazikçe kanırtarak çeneyi azar azar gevşetirken Matt de beyaz dişin iyice çiğnenmiş boynunu azar azar çekiyordu. Scott'un Cherokee'nin sahibine kesin emri "Köpeğini almaya hazır ol" idi. Kumarbaz itaatkar biçimde eğilip köpeğini sıkıca tuttu. Scott, "Şimdi!" diye bağırarak son kez kanırttı. Köpekler birbirinden ayrılırken Bulldog bütün gücüyle direniyordu. Scott, "Uzaklaştır şu köpeği!" diye emredince Tim Cannon Cherokee'yi kalabalığın içine doğru sürükleyerek götürdü. Beyaz Diş birkaç kere ayağa dikilmeye kalkıştı. Bir keresinde ayaklarının üzerinde durabildi ama bacakları henüz onu tutabilecek kadar güçlü değildi ve yavaşça karların üzerine çöktü. Gözleri yarı kapalıydı ve feri sönmüştü. Buz gibi bakıyordu. Çenesi kapanmıyordu. Gevşek ve savruk haldeki dili dişlerinin arasından dışarı fırlamıştı. Her şeyiyle boğularak öldürülmüş bir köpek gibi duruyordu. Matt dikkatle onu inceledi. "Neredeyse tamamen tükenmiş," diye sonucu açıkladı. "Ama düzgün nefes alıyor."
Güzel Smith ayağa kalkıp beyaz dişe bakmak üzere yanlarına geldi. Scott, "Matt, iyi bir kızak köpeği ne kadar eder?" diye sordu. Hala dizleri üzerinde beyaz dişin üzerine eğilmiş duran köpek sürücüsü bir süre hesap yaptı. "$300" diye cevap verdi. Scott bu sefer ayağının ucuyla hafifçe beyaz dişi dürterek, "Peki ya bunun kadar çiğnenmişi ne kadar eder?" diye sordu. Köpek sürücüsünün takdiri yarısı oldu. Scott bunun üzerine güzel Smith'e döndü. "Duydun mu Bay Canavar? Şimdi köpeğini senden satın alıyorum ve sana $150 veriyorum." Cüzdanını açıp saydığı paraları çıkardı. Güzel Smith teklif edilen paraya dokunmayı reddederek ellerini arkasına çekti. "Satmıyorum." Öteki ise "Hayır efendim, satıyorsun" diye işlemi kesinleştirdi. "Çünkü ben alıyorum. İşte paran. Köpek artık benimdir." Elleri hala arkasında duran Güzel Smith geri çekildi. Scott ise üzerine doğru atlayıp yumruğunu kaldırdı. Güzel Smith korkudan yere çömeldi. Bu arada "Benim de haklarım var" diye sızlanıyordu. Bu cevabın cevabı, "O köpeğe sahip olarak haklarının tazminatını önceden almışsın zaten" oldu. "Şu parayı alıyor musun, almıyor musun? Bak yoksa tekrar sana vurmak zorunda kalacağım." Güzel Smith korkaklıktan kaynaklanan bir canı tezlikle "Tamam, tamam" dedi. "Parayı alıyorum ama itirazımdan vazgeçmiş değilim" diye de ekledi. "Bu köpek bir darphane. Burada soygun yapılıyor bana. Her insanın bazı hakları vardır." Scott, "Doğrudur" diyerek parayı ona verdi. "Her insanın bazı hakları vardır. Ama sen insan değilsin. Sen bir canavarsın." Güzel Smith, "Hele bir Dawson'a varayım da gör" diyerek tehdit etti onu. "Kanun benden yana." "Dawson'a vardığında ağzını bir kez bile açarsan oraları sana dar ederim. Anladın mı?" Güzel Smith cevaplamak yerine homurdandı. Öteki beklenmedik bir şiddetle "Anladın mı dedim" diye gürledi. Güzel Smith iyice büzüldü. Homurdanarak "Evet" diye onayladı. "Evet ne?" Beriki "Evet efendim" derken köpek gibi hırladı. Kalabalıktan biri "Şuna bakın, köpekler gibi ısıracak" diye bağırınca ortalık nahoş kahkahalarla doldu. Scott, Güzel Smith'e arkasını dönüp beyaz dişle ilgilenen köpek sürücüsünün yardımına koştu. Adamlardan bazıları oradan ayrılıyorlardı. Bazıları ise gruplar halinde durmuş, onları izleyip aralarında konuşuyorlardı. Tim Cannon bu gruplardan birine katıldı. "Kim bu herif?" diye sordu. Biri, "Weedon Scott" diye cevapladı. Kumarbaz bu sefer, "Weedon Scott denen lanet de kim peki?" diye sordu. "Kabiliyetli madencilerden biri. Hep kodamanlarla takılır. Başın belaya girmesini istemiyorsan ondan uzak dursan iyi olur. Sana diyeceğim bu. Yetkililerle arası iyidir. Hele o altın komiseri bunun en iyi adamıdır." Kumarbazın yorumuysa, "Ben de zaten önemli biri olduğunu anlamıştım" oldu. "Baştan beri niye böyle davrandım sanıyorsunuz?"